Bitişik nizam karmaşa mı, uyum mu? Sokaklarımızı yeniden düşünelim. Eklediğimiz binanın farklı mimari dillerde ve dönemlerde tasarlandığını görüyoruz. Diğer modern tasarıma sahip binalara göre daha klasik ve detaylı bir mimari üsluba sahip. O dönem bağını göremedik. Bu binanın cephe elemanlarının ölçeği yan binalarla kıyaslandığında daha farklı bir oran ve ritim sunuyor. Bu bağlantı kurulamadığı için görsel dengesizlik mevcut. Burada bir gabari düzen yok zaten ama yine de seni düşünen müteahhitin alnından öpmek gerek. Bu da müteahhitlerle bizim yıllardır süregelen kavgamız. Evet, bu ise cephede genel tuğla dokusu korunmuş, yüksekliklerde keskin monotonluk yok ama kat yükseklikleri gabari düzeniyle uyumlu, cephelerdeki hareket aynı, cephelerdeki yeşillikler tuğla gibi bir sert malzemeyi yumuşatmış, pencere, kapı düzenleri ve çizgilerin hiyerarşisi diğer komşularla uyumlu, yani geçerli. Siz de bir tasarımcı, mülk sahibi ya da şehir sakini olarak bu disiplini benimseyerek sokaklarımızın daha yaşanabilir olmasına katkı sağlayabilirsiniz. Destek mesajlarınızı bekliyorum. Sevgiyle kalın, beni takip etmeyi unutmayın.